Herkese herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çınar'ı, yani kuzenimi trollüyorum. O şu anda savaş etmek için hazırlanıyor. Şimdi o beni kesinlikle göremez. Gidiyoruz. Şöyle kapıları bir.
Şu sandıktan da eşyalarımı alayım bari. Lan o ses ne? O ne? Bir dakika, kapı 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 kapı. Allah! Kapı kapı hova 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 hova. Uçma gücü!
Şuradan şuraya.
Hayır, nerede bu? Uçma gücü! Arkadaşlar benim uçma gücüm var ama bu nerede? Bilmiyorum. Yani bu? Allah, uçma gücümü birisi aldı. Uçma gücüm gitti. Hayır, hayır, koşmam lazım. Koşmam lazım.
Vurdum!
Aa!
Ah. Evet, şimdi bu bir dört dakika falan kalacak böyle.
Aa!
Evet arkadaşlar. İntikam böyle alınır dedi.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Hayır, hayır.
Vurdum!
Aa!
Evet arkadaşlar. Bize böyle yapana karşılığını veririz. Tabii ki de onunkine çok benzedi kışkırtmasına ama ama olsun.
Aa, ne oluyor ya? Ne oldu?
Vurdum!
Ne oldu?
Kalkamaz. Arkadaşlar kalkamaz. İstediğini desin. Hani istediğini yapsın, kalkamaz şu an o. Daha bir iki dakika duracak. Şimdi arkadaşlar şöyle şöyle. Şimdi şöyle yaptım.
Ne oluyor bana? Ne oluyor? Uçma gücü.
Uçamaz.
Uçamıyorum. Uçma gücümü çaldı.
Arkadaşlar vurdum.
Aa!
Şimdi şuradan şöyle al kafana.
Ay, uçma gücü. Ha, su, su sayesinde kaçtım. Su sayesinde su beni yukarıya taşıdı. Hemen kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Uçma gücüm çalışmıyor. Uçma gücüm.
Vurdum. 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 Bu arada seni şöyle birazcık iteyim.
Aa.
Vuruyorum. Vuruyorum.
Aa.
Vurdum, vurdum, vurdum. Bir daha vurayım ve ilerlesin bayağı bir.
Uçma gücüm olsaydı seni döverdi.
Vurdum, vurdum.
Aa.
Yeter ya. Arkadaşlar bu arada kuzenimin kuzenimin en tiskindiği şeylerden birini söyleyeceğim şimdi size birazdan. Bir dakika bekleyin.
Evet arkadaşlar, bunun yani kuzenimin en korktuğu şey isim size söyleyeceğim, zaten görürsünüz. Arkadaşlar arkadaşlar buradan bir dakika daha bir böyle kırayım. Kalkamasın. Bu arada şöyle bir görünmezlik iksirimizi içelim. Görmeden. Heh. Arkadaşlar şimdi bunu böyle, böyle bir, bir daha bayıltalım ekstradan.
Aa.
Evet arkadaşlar. Ve şimdi
Aa, uçma gücüm.
vurdum.
Aa.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videoyu durdurup geldim. Arkadaşlar şimdi devam ediyorum. Şimdi şöyle bir kalkacak şimdi o.
Aa, ne oluyor?
En seskin dişi yaptım.
Ha, uçma gücüm olsaydı buradan kaçardım. Uçma gücüm yok.
Kardeşimi kurtaracağım.
Oo, aa.
Böyle kurtarırım.
Ne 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 kaç.
Oh. Vurdum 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 vurdum.
Aa.
Vurdum. Vurdum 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 vurdum. Daha on dakika uyanamayacak arkadaşlar. Şimdi geç bakayım sen şöyle geç. Vuruyorum.
Aa. Uçma gücüm olsaydı bunun bedelini öderdin. Aa.
Geç lan şuraya.
Abi duy sesimi. Aa.
Vur vur vur.
Aa. Abi sesimi duy lütfen. Aa, o ne? Hayır, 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 hayır. Aa, şimdi kalkan kalkan nasıl? Hayır, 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 sakin, sakin. Kaç, vuramadı, vuramadı, vuramadı.
Kaçamaz kaçamaz. Vurdum.
Çok güzel, çok güzel.
Vurdum vurdum vurdum.
Vuramadı, vuramadı, vuramaması lazım.
Vurdum.
Hayır, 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 koşamıyorum.
Vurdum.
Aa.
Sen demek bana karşı çıkarsın he. Sen bittin. Yeter. Şöyle bir iksirimizi içelim bu gör. Daha üç dakikamız var. Bu güzel. Arkadaşlar. Vurayım bir daha. Zaten şu an kalkamayacak.
Aa. Uçma gücüm olsaydı bedelini öderdin.
Aa. Şarjım çok az arkadaşlar. Özür dilerim o yüzden. Vurdum.
Aa.
Ben acımasızım arkadaşlar. Bana acımayana ben hiç acımam.
Aa. Abi duy sesimi, yardım et. Abi yardım et.
Ah!
Artık bana, artık benimsin. Bunu anla. Vurdum.
Aa!
Bana böyle yapana ben cezasını geri veririm. Vurdum.
Aa!
Kalk.
Hayır.
Ah, vururum böyle.
Aa! Hayır. Ay, hayır. Hayır. Aa, ah, her yerim ıslandı da. Aa, hayır. Hayır.
Bana itaat edeceksin artık.
Aa. Hayır etmeyeceğim.
Vurdum.
Aa.
Arkadaşlar işte bana acımayana ben zaten acımam, beni bilen bilir.
Abimi çağırıyorum. Abi dur kesme.
Vurdum. Arkadaşlar şu anda abisi oldum zaten bilmiyor. Şaka şaka. Şu anda zaten benim olduğumu bilmiyor arkadaşlar. Şimdi ben buradan iyice üstünü kapayım. Arkadaşlar.
Ne oluyor? Ne oluyor? Hayır.
Daha arkadaşlar iki dakikam var görünmezliğin bitmesine.
Allah.
Arkadaşlar. Arkadaşlar iki dakikam var görünmezliğin bitmesi.
Hayır.
Vurdum.
Aa.
Vurdum. Nereye kaçıyorsun? Sen bir dur.
Yerin altını topraktandı. Yerin altından kaçmaya çalıştım. Kaçamadım.
Kaçamaz.
Yerin altından kaçmaya çalıştım. Kaçamadım. Aa.
Arkadaşlar.
Yerin altını şimdi oksijen yapmış. Kaçamıyorum.
Arkadaşlar bakın buradan daha iki dakika altı saniye var arkadaşlar.
Sen bittin oğlum.
Arkadaşlar başladım.
Sen bittin. Sen bana, ben senin
Troll bitti. Arkadaşlar troll bitti.
tek bir gücüm kaldı. Abimin yanına ışınlanmak kaldı. Abimin yanına ışınlanma gücü.
Ne oldu? Ne oldu?
Nerede bu? Bir dakika, nerede lan? Neredesin lan? Burada. Burada mısın? Bir dakika. Aa, neredesin sen? Vurmam sen. Benekler var burada. Neredesin sen? Neredesin? Senin işin bitti, kaç benden. Neredesin sen? Geldim buraya. Ha, elimde şu an. Neredesin? Neredesin? Göremiyorum. Dur ben senin yanına ışınlanayım şimdi.
Arkadaşlar kırk saniye.
Senin şimdi yanına ışınlanacağım. Ya da sen benim yanıma ışınlanacaksın. Daha bir şey. Işınlandım. Şimdi buradan oraya olmuş sana. Ha, burada benekler var. Gel buraya. Gel buraya.
Arkadaşlar son yirmi saniyem kaldı. Görünmezliğim bitecek. Ben ne yapacağım arkadaşlar?
Neredesin? Neredesin? Sesini duyuyorum. Yanına ışınlanacağım. Işınlanma gücü. Ya ışınlanın. Işınlanırsan benekleri takip etmem lazım. Sadece benek yok benek.
Arkadaşlar son on beş saniyem kaldı. Artık beni görme.
Sen bittin oğlum. Senin yanına ışınlanacağım. Sen bittin. Sen bittin. Sen bittin. Sen bittin. Ne oldu bakayım? Dur ya. Şimdi Game mode'dan çıkartma gücü. Game mode'dan çıkma gücüm de var benim, değil mi? Hadi bakın gel bakayım buraya şimdi. Gel buraya.
Arkadaşlar gördü.
Sen bittin. Dur.
Arkadaşlar.
Işınlanma gücü. Işınlanacağım senin yanına. Arkadaşlar şu anda onu bayılttım. O şu anda hareket edemez. Sen bittin. Sen bittin. Sen bittin. Sen bittin. Al bakayım. Al bakayım sen. Al. Neredesin lan sen? Al bakayım. Al bakayım. Sen beni mi trolledin abi? Al. Öldü lan. Arkadaşlar kuzenimi öldürdüm.
Arkadaşlar videoyu bitirdim. Arkadaşlar video bitti. Herkese görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.